Evet, şimdi trigeri taktık. Kasnağın bu noktasıyla trigerin çizgisi, iki çizgi birbirine eşit olacak arkadaşlar. Kasnaktaki işaretle trigerin üstündeki sarı çizgi birbirine aşağıdan da aynı denk gelecek. Son olarak da buradan ufak bir şeyle de civatayla da çözebiliriz. Civatayı soktuğumuzda direkt hissediyorsunuz zaten. Şu alttaki pistonlar, hani dedik ya en aşağıda olacak yoksa üst kapak oturmaz diye bahsettiğimiz o yuvarlak olanlar en üstte olacak. Eğer en üstte ise çizgiler de tamsa araç sentededir. Arkadaşlar kayışın gerginliğinde şu gördüğünüz delikler, bu deliklerden sekman pensesi tarzında bir penseyle bu şekilde bir yandan çeviriyorsunuz, bir yandan da böyle gerginliğine bakıyorsunuz.
O fazla sıkı olmayacak.
Çok sıkı olmamasına gayret gösterin. Daha sonra baktınız oldu 10 numara. Hemen altındaki 13'lük somundan sıkıyorsunuz. Böylece triger kayışımızın gergisi tam olmuş oluyor. Ya adam yapıyor ya. Bilal Usta ya. Bir mucit bu ya.
Bunu herkes yapamaz abi.
Bunu herkes yapamaz değil mi Bilal Usta? Öğretecek misin herkese?
Öğreteceğiz abi.
Helal olsun lan sana. Evet, kasnağı takarken de tam bu kasnağın girdiği civata gibi kalın civata var ya, orada bir yeri var. Zaten belli, orada bir çizgi var. Görüyorsunuz şurada. O çizgi tam karşılıyor birbirini. Evet, orası. Karşıladığı gibi takıyorsunuz. Daha sonra somununu sıkıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi sıra geldi direksiyon kayışına. Direksiyon kayışının da nasıl ayarlandığını Bilal ustamız anlatacak.
Kayışı sökmek istediğiniz zaman buradaki civatayı 13'le gevşetiyorsun. Bunu çekiyorsun civatayı geri. 15'lik civatayı söküyorsun. Bunu ileri geri oynattırıyorsun.
Evet.
Böyle geri çekiyorsun. Böyle geriliyor. Sökeceğin zaman ileri doğru itiyorsun. Bu civatayı daha da geri çekiyorsun. Daha da pay istiyorsa. Öyle gergi oluyor yani.
Sonra kayışı çıkartıyorsun sökeceğin zaman.
Aynen.
Şimdi gerdirelim. Gerdiriyoruz şu anda. Evet. Geriye doğru çekince gerilmiş oluyor.
Bu da sabitliyor yani bunu.
O da sabitliyor. Gergisini nasıl ayarlıyorsun?
Buradan bakıyoruz kayıştan.
Kayıştan bakıyorsun.
Buradan geriyoruz. Fazla gergin olmayacak. Kopartır.
Kopartır. Teşekkür ederim.
Rica ederim tamam.
Evet, direksiyon kayışını takmadan önce yaptığımız incelemede gördüğünüz gibi artık yarılmış. Aynı şekilde V kayışı. V kayışını da göster Bilal Usta. V kayışında da aşınmalar mevcut. Gördüğünüz gibi iyice gitmiş bu da. Şimdi ikisi de değişecek. Evet, bu tarz eğitici ve güzel videolar için kanalımızı ziyaret edin. Kanalımızda birçok bunun gibi eğitici videolar var. Farklı farklı araçlarda. Daha daha güzel videolar gelecek. Dükkana yeni restorasyon yaptık. Restorasyon videolarımızı da izleyebilirsiniz. Önceki halinde görebilirsiniz dükkanımızın. Artık
Daha güzel videolar sizler için gelecek. Sizler için daha güzel videolar yapacağım. Videoyu da beğenip yorumlarda da görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız seviniriz.
V kayışı içinde arkadaşlar şurada 17'lik bir tane somun var. Şu. Burayı bir de hemen altta şurada var. Şu gördüğünüz tam dinamonun altında değil mi?
Aha.
Şarjın altında hemen şu gördüğünüz 19'luk. Bakın burada bulanık gözüküyor. Oradan gevşetiyorsunuz. Bu iki noktadan gevşetip buradan, şuradan ve alttan gevşetip öyle gergisini ayarlıyorsunuz.